Veda kimine göre bir veda, kimine göre bir başlangıç olabilir. Bence kontrol freak, kendi ayakları üzerinde duran çok güçlü bir kadın. Var maalesef. Olmasını isterdim ama bende de bir kontrol freaklik var. Her şeyi kontrol etmem gerekiyor. Gül Oğuz'la biz ikinci baharda beraber çalışmıştık. Ben daha o zamanlar çocuktum. Benim çocukluğumu bildiği için biz her şeyi konuşuyoruz Gül'le böyle. Ben şöyle bir rol istiyordum, böyle bir rol istiyorum falan filan diye konuşurken Gül'den böyle bir teklif geldi. Yani öncelikle Gül Oğuz olduğu için ona çok güveniyorum. Şimdi bizim projemizde şöyle bir şey var. Yıllardır unutamadığı aşkıyla kadersel bir şekilde tekrar birleşme durumu var. Ben şeyi bu kadar çok olduğunu bilmiyordum açıkçası. Yıllar önce unutamadığı sevgilisi var mı diye. Bir sürü o görüştüğüm bütün kadın arkadaşlarıma sordum. Çoğunluğunun %90'ın unutamadığı bir aşkı varmış. Bu bana çok ilginç bir bilgi geldi. Bilmiyorum, belki seyirciye böyle gelmeyebilir ama bence çok ilginç bir bilgi. Yani bence diğer projelerden en büyük farkı burada kadersel bir döngünün olması. Bunu izleyince anlayacaklar.